Evet, hazır mıyız? Yeni kargolarımız geldi. Açılışlarımızı yapacağız. Bu sefer gene iki partide gelecek. Bu ilk parti oluyor. Bakalım neler almışız, neler getirmişiz. Birlikte görelim. Uzun zamandır da video çekmemiştik böyle. Bakalım bakalım. Odayı da düzenleyeceğiz. Arka tarafın kusuruna pek bakmayın. Evet, değişik bir şey aldık bu sefer. Nasıl diyelim? Şunu biraz daha mı çeksek? Neyse, bunu bir sonrakine daha çok çalışacağız. Evet, Disney'den Donald Duck için 90. yıl Hobby Box'ı. Evet, değişik bir kutu. İçinden 5 paket çıkıyor. İzlediğim videolarda da yani en az 3 tane numaralı kart falan çıkıyor. Çok değişik. Bence güzel. Yani tam saklamalık güzel. Grade'li şeylerine bakmadım. Grade ettirince kartlar daha mı değerli, popülaritesi var mı? Bakmadım ama kartlar güzel. Evet. Sıradaki paketimiz. Bu da şöyle bir şeymiş. Biraz şöyle yardım alalım. Aslında canlı yayın yapacaktım da bu ses olayını hala çözemedim galiba. O yüzden ne kaliteli şeymiş arkadaş. Açılmıyor. Evet, şöyle birazcık da ya aslında yer açmak lazım. Evet.
Aman. Evet, sleeve'lerimiz gelmiş. Şöyle eskilerden. Ve en önemlisi bu zaten. Bunu bulmak neredeyse imkansıza yakın. Artık biraz pahalıydı ama paraya kıydım. Başka satılıkta da yoktu. O yüzden bu bayağı benim için değerli, koleksiyonum için önemli. Bunları da bulmuşken aldım. Bunlar da artık zor bulunan paketler. Ondan sonra şuradan bir tane açalım bakalım. Evet. Bir sürü siparişimiz vardı. Bakalım hangileri önce geldi. Sonraya kalanlar neler? Marvel. Evet. Çok güzel kartlar var. Yani 2024 Chrome da var. O da zaten çok pahalıydı ama hakikaten bu seneki daha bir güzel. Özellikle Wolverine'in pençe hasarı olan kartı ekstra bir güzel. Onun dışında bakıyorum. Mega ETB'miz de gelmiş. Şunu da böyle alalım. Ondan sonra bu neymiş? Bunu da şöyle alıp rahat rahat açalım.
Ama artık ürün bulmak da zorlaşıyor ve bulduğumuz ürün de acayip pahalılaştı. Oo, güzel. Booster box'ımızı da aldık. Promosyon kart. Promo kartlı. Evet. Alalım. Şöyle biraz hem yerde açılmış olsun dizdikçe. <coughs> Bu da diğer ETB olması lazım. Evet. Bu da diğer ETB'miz oldu. Şöyle biraz açalım. Onu da şöyle alalım. Marvel'dan bu sefer iki tane almıştım aslında. Tekini de tekli paket olarak şey yapacağım. Tekini de box olarak vereceğim. Çünkü bir tane de sealed saklamak istiyorum. Oo. Star Wars'un 2025 Blaster Box'ı 40 kart varmış içinde. Kesik zannettim. İyiymiş. Güzel. Tertemiz gelmiş. Onu da şöyle alalım. Ondan sonra bir paketimiz de şöyle var. Evet. Booster box daha şunu da böyle alalım. Bakalım şu zarflarda neler almışız. Ona da bakalım. Bizim zarflar mı şey? Bu Amerikalıların zarfı niye bu kadar açılmaz?
Bu bir eksi mi zaten orada tartışılır. Evet, bu da bulamadım. Bir Collection Box'taki sleeve. Hiçbir yerde bulamıyorum. Zaten herhalde doğru düz satışı olmadı. Avrupa'da, Türkiye'de falan. Ya da ben göremedim, denk gelemedim. Sleeve'ini bulana kadar da canım çıktı. En sonunda onu da Amerikalardan almış olduk. Evet. Ve bir sürü Pokemon parası aldık. Ha, ne güzel paketlemişler. İnşallah temiz gelmiştir. Şöyle koyalım onu da. Evet. Tertemiz. Bunlar hiç bende yoktu zaten. Bu olabilir. Bu da olabilir. İyi, benim büyüğü yoktu herhalde. Farklı farklı. Charizard'ımız. Ama bir tane küçük bu. Ya ben bunları da seviyorum. İlk başta bu tek çeşitten biriktireyim istemiştim ama bunları da sevdim. Güzel kutular aldım onlar için. Çok daha hoş oldu. Onları da şöyle koyalım. Şöyle biraz da single foot çektik. Bilmiyorum, öyle beğendiklerimi aldım. İyi kartlar mı, kötü kartlar mı? Gelin bakalım beraber. Güzel. Kartları korumak için şey yapmış. Şöyle birkaç kart var. Aldık. Biraz vintage aldık.
Gayet de güzel. Vallahi. Şöyle koyalım. Arkası nasıl? Şurada şöyle bir yani PSA'ya gitse gözükecek bir beyazlık. Yani beyazlık var şurada. Şurada bir ufak bir iz var. Yoksa gayet nefis. Bunları da hemen sleeve'leyelim. Top loader'a koyalım. Biraz da şöyle varmış. Sanırım bunlar da Aquapolis'ten. Reverse Holo. Vallahi tertemiz kartlar. Bunları ben tek tek sleeve'leyeyim. Bunda bir altta hafif bir şeylik var. Olsun. Reverse. Evet, bir promo kartı daha. Onu da şöyle koyalım. Celebration'dan bir tane.
Ya. Bravo vallahi. Hangi alakası
Çok güzel. Evet, bu sleeve'ler de aslında kullanışlı göndermek için. Evet, bir tane daha bir paketim var. Son olarak devamı herhalde hafta sonu gelecek. Evet. Bu da kendi koleksiyonum için aldığım bir paket. 1992 Panini Score. Score. Çünkü İtalyano. Evet. Sanırım kamera cortladı. Yapacak bir şey yok. O zaman burada bitirelim. Ben biraz keyif yapayım. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi koleksiyonlar.